Evet, sayfa 227 ve 228'de devamı var. 9. uygulamamış. Fx eşittir kök x referans fonksiyonumuz var. Bu referans fonksiyondan türetilen gx fonksiyonumuz var. Dikkat edin. A çarpı f x artı eksi r artı k şeklinde. Burada a sıfırdan farklı olacak. Karekök fonksiyonun nitel özellikleri demiş. Bunu GeoGebra'da çizdirmiş. Dikkat edin. Birinci adımı vermiş. Sürgü eksi 5 ile 5 arasında olsun demiş. Cebirsel ifadeyi vermiş. A çarpı x artı r'nin karekökü artı k olarak. Sürgüde a yerine 1, r yerine 0, k yerine 0 seçerek referans fonksiyonumuzu oluşturmuş. Matematik yazımında yapılan benzer bir örneği ekran görüntüsü aşağıda verilmiş. Bu sürgüdeki değerlere göre neler yaptığını bize söylüyor. Ben bu grafikleri çizdirdim. Siz de deneyin. Önemli. Hem deneyim kazanmış olursunuz. Hem de kendi kafanıza göre istediğiniz fonksiyonları yerleştirebilirsiniz. İlerisi için işinize yarayacaktır. Şimdi burada ne yapmış? A sürgüsünün değerini eksi 1'e getirdiğinde hx eksi kök x olmuş. Burada nasıl cebirsel bir işlem yapmış? Eksi 1 ile çarpmış. Buna karşılık grafik ne olmuş? X eksenine göre yansımış. Diğerinde sürgüyü 2'ye getirmiş. Referans fonksiyonu 2 ile çarpmış. Dikkat edin. 2 kat dikey daralmış. 2 kat dikey daralmış. Buradaki kısım önemli. Nx eşittir 4 dediğinde o zaman ne yapıyor? 4 çarpı karekök x'e geçiyoruz. Yani 4 ile çarpma yapmış. O zaman ne oldu? 4 kat dikey daralma oldu. Sx eksi 3 çarpı karekök x, o zaman eksi 3 ile çarpma diyoruz. Burada dikkat edin. Öncelikle x eksenine göre yansıma, ardından 3 kat dikey daralma. Buradaki eksi kafanızı karıştırmasın. Buradaki eksi yansımayı gösteriyor. X eksenine göre yansıdığı için sonuçlar negatif oluyor. Negatifse pozitif oluyor. Yani yukarıdaysa aşağıya, aşağıdaysa yukarıya gidiyor. Şimdi B'de ne demiş? K eşittir 0 iken A ve R sürgüsüne tablo 2'deki değerleri girip elde ettiğiniz grafik çizimlerinden yararlanarak ilgili kısımları doldurunuz demiş.
Şimdi ilki a'sı 1 bölü 2, r'si 2. Tüm bağımsız değişkenlere 2 ekliyor. Önce kökün içinden başladı, dikkat edin. Sonra karekökünü 1 bölü 2 ile çarpıyor. X ekseni boyunca negatif yönde 2 birim öteleme, 2 kat dikey genişleme. Genişleme kısmına dikkat edin. 2 kat dikey genişleme. Yani 1 bölü 2 ile çarptı. Yani yarıya düşürdü. O yüzden burada bir genişleme söz konusu. Bu negatif yönde pozitif yönde öteleme kısmından bahsetmiştim ama tekrar söyleyeyim. İçeriği sıfıra eşitliyorsunuz. X artı 2 eşittir 0. X eşittir eksi 2 çıktı. Buradan şunu anlıyorsunuz. X eşittir eksi 2 çıktı. 2 birim sol tarafa, yani x ekseni boyunca negatif yönde 2 birim sol tarafa doğru gidiyor anlamını taşıyor. Şimdi mx'i ben yaptım. Mx de şöyle geldi. Karekök içinde x eksi 3. Tüm bağımsız değişkenlerden 3 çıkarma. Burada da grafik x ekseni boyunca, pratik yolu tekrar hatırlatıyorum. X eksi 3 eşittir 0 ise x eşittir artı 3 artı, yani pozitif yönde 3 birim öteleme diyoruz. Nx değeri de ne oldu? 2 çarpı kök içinde x artı 3 yaptı. Dikkat edin. O zaman bu da tüm bağımsız değişkenlere 3 ekleme, 2 ile çarpma. Burada da yine x artı 3 eşittir 0 ise x eşittir eksi 3 geliyor. Bu ne anlama geliyor? X ekseni boyunca negatif yönde 3 birim öteleme. X ekseni boyunca negatif yönde 3 birim öteleme. Bununla bitiyor mu? Tabii ki bitmiyor. Bir de ne var? 2 ile çarptığımız için 2 kat dikey daralma diyoruz. 2 kat dikey daralma. Dikkat edin. Sx'e bakalım. Sx'te de ne yapmışız? Eksi 2 ile çarpmışız. X eksi 3'ü. Burada da tüm bağımsız değişkenlerden 2 değil 3 çıkarma, eksi 2 ile çarpma. Yine kökün içini sıfıra eşitledik. X eşittir artı 3 çıktı. Bu ne demek? X ekseni boyunca pozitif yönde, x ekseni boyunca pozitif yönde 3 birim öteleme. Sonra bakın burada eksi var. Eksi olduğu için x eksenine göre yansıma 2 ile çarptığı için 2 kat dikey daralma. 2 kat dikey daralma diyoruz. Evet, C'ye bakalım. Sayfaları burada bölmek istemedim. Çok birbiriyle bağlantılı çünkü. O yüzden önemli. R eşittir 0 iken A ve K sürgüsüne tablo 3'teki değerleri girip elde ettiğiniz grafik çizimlerinden yararlanarak tablodaki ilgili kısımları örnekteki gibi doldurun demiş. Burada ne demiş bakın, kök x artı 2 tüm bağımsız değişkenlerin kareköküne 2 eklenmiştir. Y ekseni boyunca pozitif yönde 2 birim, yani artı 2 olduğu için 2 birim yukarıya ötelemiş diyoruz. Burada mx ne oldu? Mx de karekök x eksi 1 oldu. Yani tüm bağımsız değişkenlerin karekökünden 1 çıkartılmıştır. Öteleme kısmına gelince bakın burada eksi 1 var. Y ekseni boyunca eksi olduğu için negatif yönde bir birim öteleme. Nx'e geldik. Nx'de 4 karekök x artı 3 yapıyor. Karekökü, hatta karekökü demeyelim. Zaten referans fonksiyonumuz oydu. 4 ile çarpma tüm bağımsız değişkenlerin kareköküne 3 ekleme diyoruz. Burada dikkat edin, artı 3'ünüz var. Y ekseni boyunca pozitif yönde 3 birim öteleme. Bununla bitti mi? Hayır. 4 ile çarpmıştık. Dikkat edin. O zaman ne diyeceğiz? 4 kat dikey daralma. 4 kat dikey. Hatta şöyle yapalım. Şunu biraz aşağıya alalım. Çünkü 4 kök x olduğu için öncelikle 4 kat dikey daralma. Ardından öteleme kısmını yapıyoruz. Sx'e geldik. Sx'de eksi 2 kök x eksi 2 yapıyor. Burada şöyle biraz kısaltayım. Karekökü eksi 2 ile çarpıp 2 çıkarma. Birazcık kısalttık. Şimdi burada ilk önce negatifimiz var. Yani x eksenine göre yansıma, ardından 2 kat daralma, ardından y ekseni boyunca negatif yönde 2 birim öteleme diyoruz. 2 birim öteleme diyoruz. Şimdi geldik Ç'ye. Bu sefer de A, R ve K. A, R ve K. Önce K'dan başladık. Sonra A çarpı R, sonra A, R, K ile devam ediyoruz. Ne demiş? Bağımsız değişkenin bir fazlasının aldığı değerlerin kareköküne 3 eklemiş. X ekseni boyunca negatif yönde 1 birim. Ne yapıyorduk? 0'a eşitliyorduk. Buradan x eşittir eksi 1 geliyordu. Bu bir birim sol tarafa yani negatif yönde öteleme demekti. Artı 3 de y ekseni üzerinde öteliyorduk. Burada mx'imiz ne oldu şimdi? Verilen değerleri yazarsanız kök içinde x eksi 2 eksi 1 oldu. O zaman şöyle diyeceğiz. Bağımsız değişkenin 2 eksiğinin kare kökünden 1 çıkarma. Kare kökünden 1 çıkarma diyeceğiz. Uygulanan dönüşüme bakıyoruz. Uygulanan dönüşüm. Kökün içini 0'a eşitledim. X eşittir artı 2 çıktı. Bu şu anlama geliyor. X ekseni boyunca pozitif yönde 2 birim öteleme. Dışarıdaki eksi 1 de şu anlama geliyor. Y ekseni boyunca negatif yönde 1 birim öteleme. Buradaki dönüşümler çok önemli. Çünkü birazdan grafik çizeceğiz. Grafik çizimlerinde çok işimize yarayacak. O yüzden dikkat edin. Çünkü referans fonksiyonun grafiğini bildiğimiz için bunların üzerinde sağa, sola, yukarı, aşağı aynı anda ötelemeler yapabileceğiz. Daralma, genişleme kısmı da yine bunlara dahil. Benim nx dediğim ifadede 2 çarpı kök içinde x artı 3 eksi 4. Şurada kökümüz bitti. Şunu koyalım. Burada değişkenin, bağımsız değişkenin 3 fazlasının kare kökünü 2 ile çarpma, 4 çıkarma. Şimdi uygulanan dönüşüme dikkat edin. Öncelikle x artı 3 eşittir 0 ise x eşittir eksi 3. Yani bu ne demek? X ekseni boyunca negatif yönde 3 birim öteleme. Bununla işimiz bitti. Ardından 2 kat dikey daralma. Bunlar da sıra önemlidir. Bunlara dikkat edin. Ardından y ekseni boyunca Yönü yazmadık. Negatif yönde 4 birim öteleme. Evet. Son olarak Sx'e bakalım. Sx de eksi kök içinde x eksi 1 artı 1. Bağımsız değişkenin ya da bağımsız değişkenden 1 çıkarma. Sonra karekökünü eksi 1 ile çarpma ve son olarak 1 ekleme. Şöyle bir çekeyim. Bu da burada karışmasın. Şimdi x eksi 1'i 0'a eşitledim. X eşittir artı 1 geldi. Bu ne anlama geliyordu? X ekseni boyunca pozitif yönde bir birim öteleme. Bakın öteledik. Ondan sonra ne yapıyoruz? Eksi 1 ile çarptığımız için x eksenine göre yansıma. Ardından ne yapıyoruz? Artı 1 var. Y eksenine göre pozitif yönde bir birim öteleme diyoruz. Evet. Dediğim gibi bunlar önemli. Daralma, sağa kayma, sola kayma, yukarı kayma, aşağı kayma önemli. Grafik çizimlerine çok işimize yarayacak. 229 bu kadar. Son olarak kanalıma abone olursanız sevinirim. Bir sonraki sayfada görüşmek üzere.